Minecraft'ı ben VR'la oynuyorum bazen. Ya bayağı hani gerizekalı gibi 6 saat boyunca çü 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 odun mu yani aynen.
Kendim TOKİ'de çalışıyormuş gibi hissediyorum.
Boş. Düşünsen abi normalde gidip babanın içine yardım etmezsin. Orada 2 saat
Arada küçük küplerden oluşan...
Vuruyor mu böyle? Böyle vuruyor mu?
ya sen düğmeye basıyorsun, o vuruyor da vurursun da yani. O noktaya geliyorsun yani.
Hayır.
Mustafa'nın hayatı sanki böyle 56 saat falanmış gibi <laughs> gelmiyor mu ya? Adam böyle
Öyle oğlum zaten.
Adam o yüzden geçen bölümlerde de yavaşlamam lazım benim
gündüzleri
Ama sen Kadıköy'de oynuyorsun moruk.
dedi, o yüzden yani.
<laughs>
Şimdi kat mülkiyeti var orada. <laughs> Gel Zeytinburnu ve toprak tapusu. <laughs> Alamazsın. Hemen gelir buraya.
İkinci katı çıkamaz.
Bir de Minecraft'ta oynayıp oynayıp sonra arada küçük küplerden oluşan lahmacununu söyleyip böyle gazete kağıdının üstünde onu da VR, tabii onu da VR'da yiyor ama onu da Minecraft'ta
Sarı kola falan.
şeyle soğan kırıyor böyle değil mi böyle?
yapmış. <laughs> Tabii.
Abi o sarı kola dünyada en fazla tüketilen sarı kolaymış. İnanabiliyor musun?
En fazla yenen lahmacun. Peymacun. Şeyde seviyorum ben onu. Pixar filmlerinde var ya mesela işte Wall-E filminin de bir tane uzun filmde gördüğümüz bir tane temizlik robotunun, pardon bir tamir robotunun geçtiği bir kısa filmi de yayınlıyor abiler. Bu sefer şey görüyorsun yani Wall-E filminde o aslında figüranken diğer filmde Wall-E ve diğerleri figüran. Onun da ayrıca aslında yani kesiştiği bir aynen böyle bir spin-off gibi bir şey yapmışlar.
Onun da kendi.
Sen böyle bir şey mi diyordun?
Yok, ben öyle bir şey demiyordum. Ben öyle.
Daha sanatsal bir şeyden bahsediyor Cihan galiba.
Evet.
Ha, Gravity'de de şey var. Yine o da güzel bir film.
Hakikaten buldu o herif.
Orada da bu ablanın yukarıda birileriyle iletişime geçtiğini zannediyor. Bir bakıyor Eskimoların telsiziyle, o kendi telsizi karışmış bir yerde böyle Eskimolar konuşuyor. Aynı filmin Cuarón'un galiba oğlu çekmiş. Bu sefer şey Eskimoların gözünden görüyorsun. Eskimolar yukarıyla iletişime geçiyor falan gibi şeyler var.
Daha güzel.
Öyle spin-off'lar var ama seninki galiba biraz daha
Öyle bir fikir ya. Yapar mıyız, yapamaz mıyız bilmiyorum. Yaparız.
Yaparız be kardeşim.
bir 6 ay kapanmaya bakar be Cihan.
Yapar mıyız? Ha?
Ha?
Bence
<laughs>
Ali abiyle.
sen onu şey Ali abinin filminde abi ben şu arkaya bazı sahneler koyacağım sonra oradan bir şey çekeceğim falan diye.
Ben Ali abiyle tanışmıyorum bu arada. Bana anlattığı kişi işte yine komedyen arkadaşlardan birisi anlattı bunu. Ben şaşkın ol. Ya böyle niye 6 ay kapanasın ki ya?
Arkadaşlarım işte sevgililerini işte ne denir ona eşlerini aldatıyorlar tamam mı? Ben gidip böyle bunlardan bir tanesi şey dedim hani. Ya dedim hani
İsim verecek mi?
Ali abi.
vermeyeyim hiç. <laughs> Ya dedim hani şu an işte o konudan tamamen bağımsız böyle. Hatta pardon iki kişi dedim işte bu açık ilişki falan konuşuyor şu an gençler. Hani hem işte birlikte olalım hem herkes birbiriyle işte herkes istediği gibi takılsın. Olur mu sence falan dedim böyle hani. Öyle şey mi olur saçmalama falan filan gibi bir noktaya çekti ama bir yandan da böyle bütün o aldatma serüveni sürüyor yani. Sizce burada doğru davranış nedir?
Bir yanlış var mı? <laughs>
<laughs>
Kendine açık ilişki diyorsun sen işte.
Kendine açık ilişki gibi. Sanki zaten genel bir açık ilişki olayı var ama şu anda gençler bunu tam tersi dürüstlükle yapıyorlar gibi bir noktaya geldi gibi bir his var içimde.
Abi nerede var bu açık ilişki olayları? Kim bu pazara gitmeyen insanlar? Kim oğlum? Nerede takılıyorsunuz siz ya?
Yani
Ben mesela benim izlediğim şeylerin sen ortamında nasıl bulunabiliyorsun?
Aynı Netflix üyeliğimiz nasıl olabiliyor diyorsun.
<laughs> Aynen. Netflix sana başka şey de mi sağlıyor? Hani gel bir de bizim
Bora VPN'le giriyor.
bak mesela bir
sürecimizi gör. Boracığım lütfen gel. Bak bizim bir okuma programımıza gel.
<laughs> bunları anlat. Mesela bir gerçekten bir arkadaşlarım sadece topluma açıklamalılar bunu.
Yo.
Takılıyorlar falan. Ay şimdi millete böyle söyleyeceğiz de işte şey yapacaklar. Ne denir ona?